Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel kış yemeği olan pırasayı yapacağız arkadaşlar. İlk önce pırasalarımı ben güzelce ayıkladım, doğradım. Şimdi güzelce suyla üç dört defa yıkayacağım ki güzelce topraklarından arınsın, üzerindeki kirlerinden arınsın diye. Suyumuz dolduktan sonra içerisine şöyle birazcık sirke ilave ediyorum ve biraz daha su ekleyip bir beş on dakika bu sirkeli suda bekletiyorum ki içerisindeki bütün zararlı bakteriler e, ölsün diye. Şimdi havuçları doğramaya geçiyorum. Ben pırasa yemeğimi havuçlu yapacağım için şöyle iki adet havucumu aldım. Güzelce soyuyorum. Soyduktan sonra küp küp doğrayıp pırasalarımın içerisine ekleyeceğim. Havuçlarımı da güzelce soydum, yıkadım. Şimdi küp küp doğramak üzere şöyle dilimlere ayırıyorum. Havuçlarımın hepsini güzelce doğradım. Ben iki adet havuç kullandım. bir kilo pırasa için iki adet havuç gayet yeterli. Şimdi bu havuçlarımızı da suyun içerisine alıyorum. Biraz bekletiyorum. Gördüğünüz gibi sirkeli suda e, pırasalarımı ve havuçlarımı on on beş dakika dinlendirdim. Şimdi yıkayıp yemeğimizin yapılışına geçiyorum. Pırasa ve havuç karışımını güzelce yıkadım. Şimdi yemeğimizi yapıyoruz. Tenceremin içerisine yağ falan hiçbir şey koymadım. Pırasa ve havuç karışımını tencereme şöyle alıyorum. Pırasa ve havuçları tencereme koydum. İçerisine yağ, tuz hiçbir şey ilave etmedim. Sadece kapağını kapatacağım. Bir beş on dakika şöyle pişmesini bekleyeceğim. Pırasa yemeğimiz biraz suyunu çekti. Azıcık haşlandı. Şimdi üzerine yağımı ilave ediyorum. Şöyle yarım çay bardağından fazla sıvı yağımı pırasamın üzerine ilave ediyorum. Eğer arzu ederseniz bu aşamada içerisine pirinç ya da bulgur da atabilirsiniz. Siz nasıl seviyorsanız yemeğinizi öyle yapabilirsiniz. Bazı yörelerde içerisine patates de atılıyor. Farklı bir lezzet elde ediliyor. Yağımızı da koyduktan sonra şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi pırasalarımız haşlanmaya başladı. Daha sonra da içerisine salçamızı ilave edip güzelce haşlayıp suyunu verip yemeğini yapmış olacağız.
Pırasalarımız gayet güzel şekilde haşlandı. Şimdi bu aşamada üzerine bir yemek kaşığı kadar salçamızı ilave ediyorum. Salçamızla pırasamız biraz kavrulacak. Daha sonra tuzunu ve limonunu içerisine ilave edeceğim. Pırasalarımız gayet güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyorum. Baharat olarak içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da pul biberimi ekliyorum. Ve biraz daha pırasamızın haşlanmasını bekliyorum. Bu aşamada siz tuzunuzu ve biberinizi arzunuza göre artırıp çoğaltabilirsiniz. Pırasalarımız ve havuçlarımız güzelce kavruldu, pişti. Koymuş olduğumuz salçamızı da kavurduk, içerisinde kendi halinde acı kokusu çıktı. Şimdi içerisine sıkmış olduğumuz yarım adet limonun suyunu ilave ediyorum. Biraz da böyle limon suyuna kavuruyorum. Daha sonra suyunu ilave edeceğiz. Pırasalarımız ve havuçlarımız gayet güzel bir şekilde kavruldu ve yumuşadı. Biraz da böyle kavurup daha sonra suyunu ilave edeceğiz. Pırasalarımız güzelce kavruldu. Suyunu çekti. Şimdi içerisine sıcak su ilave edeceğim. Eğer siz arzu ediyorsanız içerisine birazcık pirinç de koyup yemeğinizi o şekilde pişirebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş pırasalarımızın suyunu veriyorum. Ben suyumu sıcak olarak ilave ediyorum. Bir parmak yemeğimizi geçecek şekilde suyumuzu ilave ediyorum ve pişmesini bekliyorum. Pırasa yemeğim çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi servise alıyorum. Pırasa yemeğimiz gayet güzel bir şekilde pişti. Henüz dumanı üzerinde, yumuşacık, çok güzel oldu. Deneyip yapan herkese afiyet olsun. Eğer içerisine yeniden limon sıkmak istiyorsanız arzuya göre siz tekrar yemeğinizi yerken servis esnasında limon sıkabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. İyi seyirler, afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere.